Yağmur başlayınca ben arabayı yükleme, ben çadır kuruyorum buraya. yirmi altı senedir burada pantolon satıyor.
Olay...
Olay ne olacak? Allahü Teala minareyi kafamı yıktı. Bir saniye o demiri görmesem geldiğini, ben şimdi orada ölü olarak yatıyordum. Arkaya kaçtım.
Hı hı.
Yoksa bak vallahi demiri görmesem yemin ederim ben şimdi şurada.
Orada tabii savcı bekliyorduk, savcı.
Bir patırdı bir kütürdü, baktık minare aşağıda. Vallahi ucuz yırttık yani. Bir anda geldi ya.
Ee, araçta biri var mıydı?
Araçta biri yoktu. Abi tam toplanmak üzereydi.
Hı hı.
Toplanırken de çatı bir anda düştüğünü gördük biz burada.